N T V Gürkan Ak. E, hocam hem yeni yaşınız kutlu olsun hem galibiyet için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Gürkan.
E, evet, taraftarlar normalde futbolcu transferlerini takip eder ama Galatasaray teknik heyetini de güçlendiriyor. Moritz Volz ismi ekibinize katıldı.
Evet.
E, nasıl bir beklentiniz var? E, Alman antrenörden size ne katacak? E,
Evet. Ee, şöyle yani Moritz'le biz yaklaşık bir üç dört hafta önce milli maç arasında zaten görüşmüştük. Ee, kulübümüz onunla olan görüşmesi, görüşmesi e, devam ediyordu. Ee, daha önce de yani ekibimizi genişletmek, e, yani sadece burada e, A takım açısından bakmamak gerekiyor. Yani bizim kadromuzda e, birçok genç oyuncu var. Yani altyapımızdan oyuncular geliyor, gidiyor. Ee, yani biz genel olarak, total olarak e, bütün e, Galatasaray A takımı ve akademi olarak total olarak bakmamız gerekiyor. Burada e, özellikle Moritz'ten hem bizle beraber bizim ekibin içerisinde yer alacak, kulübün e, diğer departmanlarına da e, destek olacak, hem scouting hem altyapıdan e, geçişlerde bize bu anlamda da destek olacak. Yani e, sadece saha içindeki bizim yardımcı ek- ekibimizden e, biri olmayacak. Yani kulübün genel anlamda e, diğer e, e, departmanlarında da e, bize destek olacak. E, çok fazla oyuncum var bir kere. Yani e, ben şu anda e, yirmi dokuz tane e, futbolcu, dört tane de kaleciyle antrenmana çıkıyorum. E, şu önemli benim için, ben altyapıdan e, altı tane oyuncuyu hep benimle beraber A takımda tutuyorum. Kolay olan belki onları gönderip kadro sayısını azaltmak ama e, onları bizle beraber e, hem antrenman görmesi hem bizle beraber aynı e, beslenmeyi yapması, aynı profesyonelliği çalışmayı yapması çok önemli. O yüzden hep onları kadromuzun içerisinde tutmaya çalışıyorum. Bugün de e, sahada yer aldılar. Yine akademimizden birçok oyuncu yer aldı. E, bu benim için önemli çünkü ben oradan geldim e, ve e, Galatasaray formasını e, akademiden gelerek giydim. Yine aynı şekilde e, genç oyuncularımızın da bizle beraber olmasını istiyoruz. O yüzden ekibimizi de bu anlamda geniş tutup e, onları e, Galatasaray geleceği için daha iyi bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Moritz'in özellikle bu anlamda da bize e, desteği olacak. E, eğitim anlamında da e, çok iyi birisi. E, zaten ekibimiz, e, bu geniş bir ekibimiz vardı. Yani sadece A takım anlamında değil, altyapıya da, e, akademimize de her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.
Başka soru var mı? Yoksa eğer hocam basın mensubu arkadaşların size bir sürprizi var. Alabiliriz.
Oo. <laughs> En güzel sürpriz bu oldu. <laughs> Beklenmedik. Ben zor sorular bekliyordum. Böyle güzel bir pasta ile geçti.
Hocam özellikle yedi, bugün de yedi
Biraz daha, biraz daha ortaya alabilirsiniz.
Sandalyeleri şöyle, sandalyeleri kenara çekelim.
Şöyle tutarsanız hocam şöyle bırakacağım yavaşça.
Hocam basın mensubu arkadaşları da alsak beraber burada bir fotoğraf
Mutlu yıllar diliyoruz hocam.
Vallahi süper olur.
versek. Evet buyurun arkadaşlar, basın mensubu arkadaşları da alalım buraya.
Hocam doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Nice, nice mutlu yıllar hocam.
Efendim? Ee, beş.
Tamam hocam, hocam bir tek alalım sizin. Tek fotoğraf alalım bir tane.
Tamam.
Hocam önünde yedi yazıyor.
Evet.
Dikkat hem bugün
Hem sizin forma numaranız hocam eskiden de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vallahi.
İlk pastayla kutlamayı Okan Hoca'ya canlı yayınımızda oğlu yaptı. Daha sonra meslektaşlarımız orada Okan Hoca'ya üzerinde yedi yazan ve üzerinde iki tane mum olan çok şık bir pasta getirdi meslektaşlarımız, Galatasaray'ı takip eden arkadaşlarımız. Tabii Okan Hoca'nın yüzü gülüyor. Zaten çok pozitif bir insan. Yakın, yakinen de tanıyoruz kendisini. Çok düzgün, çok ahlaklı. Serkan Korkmaz'ın söylediği gibi çok da iyi bir insan. Ee, ama diyor Kayseri maçına kötüydük.
Evet. Kötüydü Galatasaray.
Ee, burada beklenti Okan Hoca'dan yüksek. Şimdi haftaya Alanya maçı. İyi bir takım. Alanya takımı. Ee, bu maçın mutlaka etkisini görecektir Alanya maçında. Ne diyor Okan Hoca? Geniş bir kadroyla çalışıyorum. İşim kolay değil. yirmi dokuz oyuncu var ama genelde aşağıdan altyapıdan alıyorum. Ben de akademiden çıkışlıyım diyor basın toplantısında. Onlar da yanımızda olacak. Yeri geldiğinde de forma vereceğiz diyor. Yani hem yarışıyor hem de aşağıdan yukarıya oyuncu getiriyor. Bu aslında pozitif bir şey. Değil mi? Bir teknik adam için.
Yani şimdi şöyle bir durum var.
Camia için.
Aslında Okan Buruk bir kısır döngüye girmişti. Ee, bu kısır döngünün temel sebeplerinden birisi yapılan iddialı transferler ve onların hem o transferleri yapan yönetimlerce hem de o transferlerle heyecanlanan taraftarca sahada görülmek istenmesi vardı. Hatta çok da gönüllü olmayarak Oliveira'yı kestiğine bile tanıklık ettik. Oliveira ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu, ne kadar iyi bir, önemli bir saha içi lideri olduğunu bugün bir kez daha ispatladı bence. Ee, küçük maç büyük maç yoktur diyerek e, ciddiyetle kalitesini sahaya yansıtan isimlerin başında geliyordu bence. E, bugün e, çok önemli bir sınav verdi bu akşam Galatasaray. Çünkü Okan Hoca'ya yönelik en eleştiri oklarının e, en keskin ve sert olanları takımın gol atamamasına dair olanlardı. Şimdi evet, belki ikinci lig takımına yedi gol atmak Galatasaray için tarihinde çok büyük bir başarı değil. Ama öyle bir anda geldi ki bu galibiyet. Ee, şu anda diğer ezeli rakiplerinin oynamadığı bir turda geçen yılı çok kötü geçirdiği için oynamak zorunda kalan bir Galatasaray var. Aslında bu maçın Galatasaray için külfet olması lazım. Ama Galatasaray bunu bir avantaja çevirdi. Mesela Fenerbahçe'nin de Öncelikli hedefi lig şampiyonluğuyken Avrupa maçları acaba ayağında bir pranga olur mu diye düşünülürken Jesus'un akılcı rotasyonuyla Avrupa maçlarını da öncelikli hedefi lig şampiyonluğuna çalışacak halde avantaja çevirmesi hakikaten bu yılın en önemli olaylarından biridir. Yani Jorge Jesus'un büyüklüğüdür. Okan Hoca için bu maç hakikaten bir dönüm maçıydı. Bugün Hatay Düzce Spor'a elendi arkadaşlar.
Bir dakika sonra bir özete gidelim.
Tamam. Geçen yıl Galatasaray Denizli Spor'a elendi. Bugün başına Okan Buruklu Galatasaray'ın bir elenme, bir ya da kötü bir futbolla, penaltılarla falan geçme gelseydi, herkes sosyal medyada şu anda Okan Buruk istifa hashtagini açmış tweet atıyordu. Bunu da kabul edelim. Evet, Kastamonu elemesi Galatasaray'ın belki haber değil ama yedi sıfırlık bu galibiyet gol atamayan Okan Buruk Galatasaray için yeni bir başlangıç fırsatı doğurmuştur. Okan Hoca bakalım buradan bir yeni bir başlangıç üretebilecek mi? Alanya maçı bir başlangıçtır Galatasaray için. Bakalım bu fırsatı kullanabilecek mi? E, çünkü hak etmediği ölçüde çok eleştiriliyor. Evet. Alternatifi e, gerçekten çok önemli bir isim ve gönüllüsüyle gönülsüzüyle sosyal medyada Okan Buruk'un kellesini isteyenlerin sayısı da az değil.
Evet.
Ama sosyal medyada, sokak öyle değil.
Peki. Şu özet hazır. Belki izlemeyenler olmuştur, yolda olanlar vardır, evine şimdi varmıştır futbol severler. Kaçırmış olabilirler. İşte yedi gollü maçın önemli anları. İzleyelim, saat başı devam edeceğiz.